Sana herhangi bir ipucu, koordinat filan verdi mi? Tony, dikkatini toplamanı istiyorum.
Ben de senden istemiştim. Yani çok önce istemiştim. Çok geç dostum. Ayrıca yanılmıyorsam hepinize söylemiştim.
Tony, Tony, Tony.
Ee, hayattakilere ve diğerlerine ihtiyacımız olan dünyanın çevresinde bir zırhtı. Hatırlıyor musunuz? Kıymetli özgürlüğümüzü etkilese de etkilemese de. Uzaylılar bir daha barın kapısına dayandığında, ki bu olacak, fedaiyi aşamasalar, dünyanın etrafında bir zırh görüyorum ben. İhtiyacımız olan buydu.
Ama işe yaramadı değil mi?
Kaybedeceğiz demiştim. Kaybederiz. Sen de onu da birlikte yaparız dedin.
O zaman birlikte kaybederiz.
Bir bakalım ne oldu? Kaybettik. Sen orada yoktun. Ama işimiz bu değil mi? Peki olaydan sonra biz ne yaptık?
Yapma.
Biz neydik? Avengers ekibiydik değil mi? İntikamcı değil.
Tamam.
Değil mi? Biz yenilmezleriz. İnatçı ihtiyarlar, verecek hiçbir şeyim yok. Duydun mu yüzbaşı? Ne bir koordinat, ne bir ipucu, ne strateji, ne bir seçenek, sıfır. Yok. Güvenmek yok. Yalancı. İşte al bunu. Onu bulursan bunu giy. Ve saklan.